Formada kanalına hoş geldiniz. Ben diyetisyen Efe Torunbalcı. Bu videoda zayıflamanızı hızlandıracak 3 altın kuraldan bahsedeceğim. Aslında bu 4, 5 ve 6. kural olacak. Çünkü daha önce 3 tanesini farklı bir video olarak paylaşmıştık. Bunu üst tarafa koyuyoruz. Öncelikle bu videodan önce lütfen onu izleyin. Diğer videoyu izlediğinize göre artık 4. kuraldan başlayabilirim. Sürdürülebilir bir beslenme programınız olsun. Sürdürülebilir bir beslenme programını ısrarla üstüne basa basa son dönemde çok fazla söylüyoruz ve siz de çok fazla duyuyorsunuz. Kliniğime gelen danışanların %60 %70'inden, yani gün içinde belki de 10-15 kere hocam bir ilaç var mı, herhangi bir çay var mı, içeyim zayıflayayım, bu işin kolay yolu yok mu diye çok fazla sorular alıyorum. Çok fazla isteklerde bulunuyor danışanlarım, hastalarım. Bunu belki bu videoyu izleyen meslektaşlarım da bana katılacaktır. Belki değil, kesinlikle katılacaktır. Onlar da çok fazla eminim böyle isteklere, böyle sorulara maruz kalıyorlar. Ancak beslenme ve zayıflama. Zayıflamanın temeli düzenli bir yaşamdan geçiyor diye ısrarla söylüyoruz. O yüzden sürdürülebilir bir program dediğimiz sizin hayatınıza, yaşam tarzınızı yansıtacak, rahatlıkla yapabileceğiniz bir program anlamına geliyor. Bu soruyu da çünkü çok fazla duyuyorum. Hocam sürdürülebilir beslenme ne diye. Hatta sürdürülebilir diyet gibi başlıklar altında da paylaşılıyor. Aslında bunun temeli sizin yaşam tarzınızı yansıtacak beslenme. Bu 3 ara 3 ana öğünlük de olabilir, 2 ana öğünlük de olabilir. Burada sizin yaşam tarzınız neye yatkınsa o tarz. Tabii ki de bu sürdürülebilir beslenme programınızı bir meslektaşımdan, bir diyetisyenle çalışarak edinmenizi istiyorum. Böylelikle de daha sağlıklı, daha doğru karbonhidrat, protein, yağ içeriğiyle bu programı oluşturup daha sağlıklı zayıflamanızı sağlayabiliriz. Sürdürülebilir beslenme programında kilo korumaya geçtiğiniz anda zaten aynı beslenme tarzıyla, aynı yaşam tarzıyla devam edeceğiniz için de kilo korumanız garanti haline gelecek. O yüzden tekrar söylüyorum, sizden istediğim dördüncü kural sürdürülebilir bir beslenme programı edinin. Gelelim beşinci kuralımıza. Kendinizi uzun süre aç bırakmayın. Bazı sistemler var, 2 ana öğün veya günde bir ana öğünle bitirecek. Tabii ki yaşam tarzınız buna yönelikse böyle tüketim yaptığınızda, böyle beslendiğinizde herhangi bir sorun yaşamıyorsanız bu şekilde devam edebilirsiniz. Kesinlikle karşı çıktığım bir sistem değil mesela aralıklı oruç sistemi, oruç diyeti. Ancak %100 önerdiğim bir programda değil. Onu ilerleyen videolarda tekrardan bahsederiz zaten. Uzun süre vücudunuzu aç bıraktığınızda bütün hormonal döngüyü geçtim. İnsülin ve şeker dengesini geçtim. Direkt psikolojik etkiye bakalım.
Uzun süre aç kaldığınız için iştah kontrolünüz de bozulduğu için bir sonraki ana öğüne çok aç oturuyorsunuz. Bu da sizin bir sonraki ana öğünde aşırı yüklenmenize sebep olabiliyor. Aşırı yüklenme olduğunda da gereğinden fazla kalori alıp bir anda günlük tüketiminiz istediğimiz kalorinin belki 2 belki 3 katına çıkabiliyor. O nedenle ara öğünlerle iştah kontrolünüzü, insülin seviyelerinizi, şeker dengenizi de sağlayarak çok rahat bir şekilde zayıflayabilirsiniz. Gelelim bu videonun 3. ancak bu video serisinin 6. kuralına. Beslenme programınıza yani diyetinize sağlıklı yağlar ekleyin. Sağlıklı yağlar dediklerimiz nedir peki? Ceviz, fındık, badem, kaju gibi, özellikle bunlar çiğ olarak tüketimde. Aynı zamanda omega 3 içeriği güçlü olan, zengin olan balıklar, avokado ve daha nicelerini sayabiliriz. Mesela chia tohumu içeriğindeki yağ asitlerinden dolayı sağlıklı yağlara sahiptir. Bu tarz yağ asitlerini, bu tarz besinleri tükettiğiniz takdirde hem tokluğunuz yüksek olacak hem de yağ yakımınıza destek verecek. Bir önceki kuralımız ara öğün yapındı aslında. Yani vücudunuzu uzun süre aç bırakmayın demiştik. Vücudunuzu uzun süre aç bırakmayının üstüne bilerek bu kuralı koydum. Çünkü ara öğünlere özellikle sağlıklı yağ asitlerini koyduğunuzda, mesela bir cevizi bir protein kaynağıyla birlikte ara öğünde bulundurduğunuzda, süt ceviz veya meyve süt ceviz gibi bir üçlü yaptığınızda gayet zengin bir tokluğa sahip olacak ve sağlıklı yağ asitiyle birlikte yağ yakımınız da hızlanacak. O yüzden son kural, sağlıklı yağları diyetinizde mutlaka bulundurun. Ancak bu sağlıklı yağları diyetinizde bulundururken miktarına çok dikkat edin. Bazı sistemlerde maalesef yağlar çok olmalıdır vücutta, sağlıklı yağları sınırsız kullanabilirsiniz, kalori hesabı yapmayın, bunlar yanlış şeyler gibi cümleler, öneriler maalesef bazı kişiler, diyetisyen olmayan kişiler bulunuyor. Bunlara kesinlikle kulak asmamanızı istiyorum. Yağ asitleri, sağlıklı yağlar evet diyetimizde bulunacak. Ancak bunlar yeterli miktarlarda bulunmalı. O yüzden de bir diyetisyenle çalıştığınızda bunların miktarını rahatlıkla belirleyebilir. Şu anda ben size genel tanım verirsem şöyle söyleyeyim. Bir porsiyonu 2 ceviz veya 5 bademdir. Ara öğünde meyvenizin veya yoğurdunuzun yanında 2 ceviz veya 5 tane badem bulundurabilirsiniz. Bu iştah kontrolünüzü sağlar. Bu video serisinin ilk videosunda, başlangıç videosunda zayıflama kuralları 3, 5, 6, 7 tane ile sınırlandırılamaz diye söylemiştim. Bunların daha niceleri var ve bu video serilerinde devamı gelecek. Ancak bugünlük bu videoda bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.